BAŞAKŞEHİR 1. Etap site yönetimi olarak TSE'nin talimatları neticesinde asansörlerimizin yenilenmesi ihtiyacı doğmuştu. Biz de bu gereklilik neticesinde çalışmalarımıza başladık ve asansörlerimizi tadilata yenilemeye başladık ve asansörün ilk meyvesi olarak bir bloğu şu anda gösteriyoruz. Buyurun. Görüldüğü gibi eski kabin tamamen sökülüp yeni kabin getirilip konuldu. Eski kabinimizde güvenlik kapımız yoktu. Şu anda güvenlik kapımız şekilde görüldüğü gibi çocukların binmesi ve çocukların bir tehlikeyle karşı karşıya kalmaması için güvenlik kapımız konuldu. Asansörümüz ferah bir ortam oluşturdu. Çağrı butonlarımız hakeza, işte uyarı panellerimiz şekilde görüldüğü gibi güzel bir estetik şekil ortaya çıktı. Kısacası asansörümüz.
Elektrikler kesildiği zaman.
Ayrıca asansörlerimiz daha önceden elektrik kesintileri olduğunda asansörde kalma vakaları oluyordu. Şu anda asansörlerimiz elektrik kesildiğinde en yakın kata getirme özelliğine sahip ve elektrik kesildiğinde asansörde kalır mıyım korkusu bitmiş durumda. Evet, asansörümüzde bir yolculuk yapmış olduk.